Merhaba, ben Doçent Doktor Tuna Pehlivanoğlu, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere skolyozun cerrahi tedavisinden bahsedeceğim. Çocuğunuza baktığınızda bir omzu öbürünün üstündeyse ya da kalçasının bir kenarı öbürünün üstündeyse, bel kavisi bir tarafa doğru çok girintiliyse ya da çocuğunuz öne eğildiğinde kürek kemiklerinden biri öbüründen daha yüksek duruyorsa o zaman çocuğunuzda skolyoz olma ihtimali çok yüksek ve biliyoruz ki skolyozda omurganın en sık görülen 3 boyutlu deformitesi. Şimdi biz genelde büyüme çağında bunu görüyoruz ve en sık gördüğümüz 10-17 yaş arasındaki adolesan idiopatik skolyoz dediğimiz sebebini bilmediğimiz türü. Bu hastalarda bütün omurgayı önden ve yandan çektiğimiz filmlerle değerlendiriyoruz ve bu yaptığımız değerlendirme sonucunda eğriliğin açısını ölçüyoruz. Eğriliğin açısı genelde 40 derecenin altında olan çocuklarda cerrahi tedaviden yana tercihimizi kullanmıyoruz. Onlara korseleme, egzersiz gibi konservatif tedavilerle takip ediyoruz. Ancak 40 derecenin üstünde eğriliği olan, büyüme potansiyeli yüksek olan ve eğriliğin artma ihtimali yüksek olan çocuklarda tedavimizi cerrahi lehine yönlendiriyoruz. Vidalı enstrüman sistemleriyle çocukların skolyozunu sırtından yaptığımız bir kesiyi takiben koyduğumuz vida ve çubuklar yardımıyla düzeltiyoruz. Eğer çocuğun eğriliği çok fazlaysa o zaman kemik ameliyatlarını da buna ekliyoruz ve buna füzyon cerrahisi adını veriyoruz ve halen skolyozun tedavisinde füzyon cerrahisi altın standart olarak bulunmaktadır. Ancak büyüme çağındaki çocuklarda eğer esnek bir eğrilikleri varsa ve eğriliklerinin derecesi çok fazla değilse ancak çocuğun ciddi büyüme potansiyeli, eğriliğin de ilerleme ihtimali varsa o zaman füzyon cerrahisi yerine ipli skolyoz ameliyatı dediğimiz çocuğun büyümesinin de düzeltmeye etkisinin olduğu yeni bir cerrahi tedavi de uygulamaktayız. Tabii bu seçilmiş bir hasta grubunda uygulanmakta ama çocuğun büyümesine de izin verdiği için bu seçili hasta grubunda füzyonla karşılaştırıldığında birçok avantajı beraberinde getirebilmekte. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.